Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Süper Haber'de açıklamalar yapan Metehan Demir, Afgan mültecilerin birilerinin yardımıyla sınır hattına geldiğini söyledi. Metehan Demir yaptığı açıklamada, belli bir yaş grubundaki Afgan erkekler ülkemize geliyor. Aç çoluk çocuk kadın görüntülerini biz Irak ve Suriye meselesinde gördük. O gelenler Amerika Birleşik Devletleri tarafından değil. Bu işler çok garip bir durumda. Haritaya bakmak lazım, Afganistan, İran, Türkiye arası üç bin beş yüz kilometre en az yürümeleri gereken yol var. Bu kadar insan Afganistan'dan İran üzerinden nasıl Türkiye'ye geliyor? Bakıldığında bunları birileri o sınırdan alıp bize doğru paslıyor. Göç kaosu teorisi diye bir şey var. Bu teoride on beş ila yirmi beş yıllık periyotlarla konuşuluyor. Bu gelenler on beş yıl sonra Türkiye'deki yüksek nüfus artış hızına sebep olur. Suriyelilerin şu an nüfusunda ciddi bir doğum oranı da var. Doğan çocuklar Türkiye'de milyonlarla ifade ediliyor. Buna bakıldığında on beş ila yirmi beş yıllık periyotlardaki teoride nüfusun belli bir yüzdesine geliyorlar. Şu an resmi rakamlara göre üç nokta altı milyon Suriyeli var. Afgan için yüz yirmi altı deniyor, sekiz yüz deniyor, beş yüz deniyor. Sonuç olarak beş milyona yakın yabancı vardır. Aslında artık yüzde beşlerin olduğu dönemden bahsediyoruz. Bu rakam ileride yüzde on beşlere geleceği söyleniyor, İstanbul nüfusunda belli bir oran olacak. Bu durum ileride kontrol edilemez. Yönetemediğin her coğrafyanın nüfusunda size gelen, göçmen başa bela olur. Yönetebilirsek bizim için artı, ancak yönetemediğin korkunç hızda büyürse sıkıntı yaşanır, sözlerini kullandı. Geçtiğimiz günlerde A'ya konuşan Afgan göçmenler, İranlı askerler tarafından dövüldüklerini açıklamıştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.